ENS Yayınları AYT Matematik Destek Defterimden güzel bir fonksiyon sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Fx eşittir x kare artı 1 bölü x küp eksi 3x kare eksi 4x olarak verilmiş. Fonksiyonun en geniş tanım kümesiydi. Mesela biz ne diyorduk mesela işte reel sayılardan reel sayılara f fonksiyonu mesela. Bazen de şöyle yapıyorduk bakın. Reel sayılardan diyor 2'yi çıkar mesela. Reel sayılar. Neden mesela 2'yi çıkar diyor? Bana şöyle bir fonksiyon versin. Fx eşittir 2 bölü x eksi 2. Neden burada ben 2'yi çıkarıyorum? Çünkü paydayı 0 yapıyor. Tanımsız yapıyor fonksiyonu. Olayı anladık arkadaşlar. Demek ki şurada tanımsızlık arayacağız. Yani x küp eksi 3x kare eksi 4x eşittir 0'dan. X parantezini alıyorum. X kare eksi 3x eksi 4 eşittir 0. Bakın bir köküm buradan 0 geldi. 0 olamaz. Şurayı son terimden faydalanıyorum. X'e x diye ayırdım. Eksi 4'e artı 1 diye ayırdım. X2'm buradan bakın burayı 0'a eşitlersek 4 geldi. Şurayı da 0'a eşitlersek x3'de eksi 1 geldi. Yani benim şu fonksiyonum için arkadaşlar tanım kümesi TK diyelim. Reel sayılardan neleri çıkarıyoruz? 0, 4, eksi 1. Onları da böyle sırayla yazarsak sayısal değerlerine göre sorun bitmiş olur. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.